Evet beyler, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Köyden kuş getirdik, bilginiz olsun. Bahsetmiştim zaten. Kuşlarımızı tanıtalım. Hemen. Akşam yayında olacağız, bilginiz olsun. Allah izin verirse canınızı yerim. Dostlar. Şöyle bir tane kafayla başlayayım. Baba kuşumuz on dört kuyruk bir erkeğimiz. Açık ve net söylüyorum. on dört kuyruk bir erkeğimiz. Haddinden fazla yavru alındı. Açık ve net söylüyorum. Antrenmanlarsanız ister uçurun, isterseniz damızda atın. on dört kuyruk. Bunun dişisi de var. Maşallah. Evet beyler. Bakın dostlar. Şu kuşa iyi bakın. Tamam. Anaçlığına iki buçuk üç saat kanat sallıyor. Göz yapısına bak. Ey maşallah, cam gibi. Yan yırtığından ayıkabiliyorsunuz. Kuş kart. Değeri gelirse bu kuşları sahiplendireceğiz. Gelmezse dişi kuşumuzu kapımızda uçuracağız, vitturacağız. Yanlış anlama, kuşlar harbi büyük kuş. Birazdan kuşları çekeceğim. Erkek maşallah. Sözümden eksi çıksın. yirmi metre yirmi beş metre taş gibi oynar. yedi takla sekiz takla tonajlı bir hayvan. İçeride kuş vurmaz. Yumurtayı da almış bu arada dişimiz. Anaçlığı ne? on iki tane on üç tane yapar. Tam ses bir hayvan. Tam ses bir hayvan. Kuşun da kuyruk taraflarına bak. Yakalayan harbi kuş yakalar. Dişinin aksi çıksın alırım. Paranızın beş katı iadesiyle alırım. Erkek kuşum da on dört kuyruk bir erkeğimiz. Ay maşallah, subhanallah. Dostlar yıkım var. İyi arayan gelsin. İyi arayan. Baba şöyle şuradan çek, buradan karanlık çıkıyor. Tamam tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle bir takım hazır. Hazır. Gözleri ışısın. Dişil erkekle. Dişil erkekle. Açık ve net söylüyorum. Elini kapatma. Size şunu söyleyeyim. Size şu kelimeyi kullanayım. Yedikleri yemin haddi hesabı yok. Döşe bak döşe. Bir kilo yem var. Hazır. yirmi metre yirmi beş metre. yedi takla sekiz takla sesli tonajlı hayvan. Bilginiz olsun. Hazır. Kanat kuyruk tüyünü değiştirmiş.
Bıyıklı dişimiz, bilginiz olsun dostlar. Hazır beyler. Şöyle bir tane anaç bir tane ve kırçıl erkeğimiz var. on metre, on beş metre, yirmi metre çalışan bir hayvan. Şimdi direkt yirmi yirmi beş metre demeye gerek yok. Kanat altına bakın beyler, çok eski soy, bilginiz olsun. Tam ses bir hayvan. Anaçlığına bir buçuk saat havada kalır. Gözü ışısın. on beş metresi de var, yirmi yirmi beş metresi de var. Neyse olanı konuşalım. Ama tam ses dört takla beş takla kullanıyor. Kuşun altı üstü çalışıyor kaya gibi. Ay maşallah, gel. Gel oğlum. Canını yerim senin. Dostlar, hayvanlar kursakları yemle. Hazır. Anaçlığına buyurun abi. Beyler şöyle bir tane sarı kırçıl takkalı anaç bir erkek. Kuşumuz şu anda tam üç aydan beri yatıyor. Bilginiz olsun. Antrenmanlarım diye varsa buyursun abi. Gözü ışısın. Atımları falan çok mükemmel hayvan. Antrenmanla bir sekiz on üçün verin. Gereken onlar zaten yapar. Bu kuş için konuşuyor. Harbi kuş yani. Ama antrenman ihtiyacı var. Çelik gibi. on dörtlü bildiğin silah. Ay maşallah sana. Kalite var. Buram buram yılların emeği var. Buyurun. Anlayalım senin. Anaç. on dörtlü silah. Evet dostlar, şöyle bir tane de dumanlı. Bu kuşumuz da çok güzel başladı. dört beş taklayla, bilginiz olsun. yirmi metresi de var. yirmi beş metresi de var. Çok güzel çalışan bir hayvan. Bilginiz olsun dostlar. Gözü bu ışısını hayvanımıza çekelim. iki saat havada kalıyor bu kuş.
Hazır. Dişi. Kanat kuyruk değiştirmiş eke. Evet dostlar. Son olarak da şöyle anaç bir kalemli kırmızı bilginiz olsun. Gözü ışısın. Gözü ışısın. Kuş oyunu bilginiz olsun. Anaçlığını on beş metre, yirmi metre çalışıyor. Bu kuşumuz. Hani ben şunu ifade etmek istiyorum. Benim için kuşun içeride dönmesi önemli değil. Yanlış anlamayın. Bu kuşlar kaliteli kuşlar. Hani bu kuş şurada içeride taklayı atmış atmamış benim için önemli değil. Benim sözüme itimat eden yakalasın. Burada bir tane boş kuş yok. Daha kuş. Yavaş olun. Yavaş olun. Hayvanların bir de beyler kursakları yemli yemli. Bayağı bir yemli yani. Hani ne diyor? Kendine güvenen bastırabilirim, yıka, yıkabilirim diyen varsa şu on dörtlü silahı alsın. Gel oğlum sen. Yavaş olun. Aa şu erkek mesela. O dişiyle beraber. Şu ikisi. Dediğim dişi. Uçurun da dişiyi bir izleyin. O şu anaç dişiyi bir uçurun. Beğenmeyenin parasının dört misli beş mislini alırım. Şu dişi de anaçtan uçurursun. Uçururum ben. Şu dişiyi ya. Bu dişi. Bu da. Yumurta almış o kuş. Damızlık. Bu damızlık baba. on dört kuyruk. Ama ne diyorum, dişiyi uçurun bir görün yani. Hani şimdi sıradan kuşlar uçsa da kuşu demesek. Kuştan anlayın baksın kuşa. Maşallah. Aha kaç tane kuş var? iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz tane bak. Ne on ne yedi. Yani. Aha şu beyazlar. Alan uçuracak beyazları. Al. Alan uçuracak motor. Ya kardeşim. Aha bunu. Alan uçuracak bu kuşu. Öyle olduğuna bakma. De, aksa çıkar çıkmaz benim kuşum. Dediğim gibi baba. Yarın Allah izin verirse, yani yarın pazar günü yayında olacağız. Bütün eşi dostu bekliyorum. Az ve özgene biliyorsunuz sekiz tane. iki üç tane de öbür kendi kırmızılarımdan var.
Kaliteli iyi kuş isteyen varsa buyursun. Hepinizi bekliyorum. Canınızı yerim. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi içeride değil. Sözümüzü itimat edersiniz. Zaten sekiz tane kuş var. Hepsi kalite. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar.